Ya dedik belki şimdi bir canlı canlı güzel bir şey çıkar.
Evet, değil mi?
Hemen <laughs> boncuk.
Aradığımız ağır şaklı boncuk.
Olabilir mi?
Yani.
Evet. Yanlış söylemek çocuklar.
Maydos 2024 sezonu kazıları Temmuz ayının ilk haftası başladı. Bu sene Eylül ortalarına kadar aktif olarak arazide çalışmalarımızı sürdürmeyi planlıyoruz. Çalışmalarımıza Kültür Bakanlığı'nın izni ve İçtaş AŞ'nin ana sponsorluğuyla devam ediyoruz. Bu yıl 5-6 işçi ve ona yakın öğrenciyle birlikte başladık ve aynı şekilde sürdürüyoruz kazılarımızı. 2024 yılı kazılarımız iki alanda sürdürülüyor. Birinci alanımız Maydos'un savunma sistemiyle alakalı, özellikle Orta Tunç Çağı'nın erken dönemlerine, yani günümüzden yaklaşık 4000 yıl öncesine tarihlenen tabakalarda sürdürüyoruz. Bu alanda hem giriş kısmını tespit etmeye çalışıyoruz hem de surları açığa çıkarmaya çalışıyoruz. Diğer çalışma alanımız ise daha önce Troya 5 dönemiyle yine, yani Maydos ilk Tunç Çağı'nın sonları ve Orta Tunç Çağı'nın başlarına denk gelen döneme denk gelen tabakaları araştırmak için yeni bir açma açtık. Orada da henüz daha yüzeye yakın bir yerdeyiz. 1 metre inebildik. Ve işte hem Bizans dönemine hem de Helenistik döneme tarihlenen mimari kalıntılar ve buluntular tespit ettik. Bu senenin en ilginç buluntularından bir tanesi de bu gördüğünüz silindir mühür. Fritten üretilmiş. Bu da yaklaşık 4000 yıllık, 3900-4000 yıllık bir buluntu. Bu silindir mühürün üzeri zikzaklarla bezenmiş, alt kısmı üçgenlerle sınırlandırılmış. Bu tür mühürler aslında bu ortasında da bir delik var. Bu muhtemelen boyunda taşınıyor ve mühürler mülkiyeti sembolize eden buluntular. Silindir mühürler aslında Anadolu kökenli buluntular değil. Bunlar günümüzden 5000 yıl önce yaklaşık Uruk'ta, Güney Mezopotamya'da ortaya çıkıyor. Anadolu'yla yapılan yoğun ticaret sayesinde bu uygulama buraya kadar geliyor. Troya'da bu mühürlerin hem damga hem silindir olanları ilk Tunç Çağı 3'ün sonlarında, yani kabaca milattan önce 3000'in sonlarında görülüyor. Silindir olarak çıkması ise ünik bu Batı Anadolu'da. Yakın zaman önce Kütahya Tavşanlı'da bir benzeri bulunmuştu. Bu da Mezopotamya'dan başlayan bu ticaret ağının işte Anadolu'nun içlerine, Kültepe'de en yoğun yaşandığı yer Kayseri yakınlarındaki ve Batı Anadolu'ya bir kolu uzanırken bir kolunun da Kuzeybatı Anadolu'ya uzandığını söyleyebiliriz. Bunlar şahsiyet sembolleri, yani bir ürünün, bir malın belki garantisini sağlamak, belki mülkiyetini belirlemek, yani bir çeşit marka, işaret. Yani bu hem seramiklerin üzerine, çamurların üzerine sürülüyor, Kurutuluyor ya da işte bir ürünün açılmasını, açılıp açılmadığını tespit için yapılıyor. İple bağlanıyor. İpin ağzı çamurla kapatılıyor. Üzerine bu mühür sürülüyor ve bu deniliyor ki yuvarlanıp bu motif oluşturuluyor. Ve o hem açılmadığını garanti ediyor, hem markasını gösteriyor, hem de yani mülkiyetini belirliyor. Farklı farklı fonksiyonları var mühürlerin.